Evet, gelelim ikinci sahneye. Orada ne yaptık? Eşle karşılaşma.
Karşılaşma sahnesi.
İkinci sahnede ölmüş eşle karşılaşma, ona söylenmemiş şeylerin ifade edilmesi, hatta terapistin eşlemeleriyle, yani benim oradaki arkasında durup onu duygularını derinleştiren yaklaşımımla, psikolojik genişlemeyle iç dünyadaki semptomların giderilmesi, değil mi? Kalbin özellikle orada bir dönüşüm hikayesine gittiği iş, yani bir işlem, işlem ruhsal bir gelişmenin işareti olan ve genellikle dile de sözcüklerde değişim olarak yansıyan kendiliğinden bir değişim oldu.
Hı hı. Evet.
Gül kadın artık sanki küçük bir çocuk ruhu gibi büzüşmüş bir durumdan bir ağaca geçti.
Ağaç haline dönüştü.
Bu geçişlerde tabii herkesin kendi değerlerine uygun, kendi seçtiği şeylere uygun bir şekilde daha rahat seçimler yapabilmesi için terapistin de çok özenli olması gerekiyor.
Evet.
Bu vakada ikinci sahnede biz bu geçişi gördük.
Bunları gör.
İstediğin şekilde devam etme şansın var. Aynısı bile olsa e, göreceğiz.
Tamam.
Şimdi, şimdi ne yaparsın bakalım görelim. Evet.
Baba siz yiyin.
Hadi ama yemek hazır olsun ya.
Tamam siz yiyin, biz biraz e, Canoğul'la dertleşeceğiz, tamam?
Bir şey söylenmeden bir iş yapılmıyor bu evde.
Dertleşeceğiz.
Canoğul. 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 Dur biraz oğlum.
Çok önemli bir yerdeydim anne ya. Neyse. Ne oldu? Yemek mi?
Böyle bugün hmm, baban sanki içimde ısındı. Canoğul. İçim ısındı bugün. Senin için nasıl bir dinler misin? Hı?
Evet.
Yani böyle sanki böyle bir şey akıyor böyle kafamdan aşağı doğru böyle. Sanki sıkıntı gidiyor gibi.
Hı.
Böyle iyi hissettim, böyle rahatlamış gibi hissettim. Böyle sorunca hiç değişik geldi.
Ha, biraz da babasından söz edeceksin galiba.
Onu gördüm.
Onu mu gördün?
Hı.
Babamı mı gördün?
Hı. Kendi oyunumda gördüm. Psikodrama oyunumda. Seni çok özlemiş, çok seviyor.
Konuştunuz mu benimle ilgili?
Konuştuk. O da bunu iletti sana. Çok özlemiş seni.
Benim de söylediğimi söyledin mi? Özlediğimi söyledin mi?
Sen oyun oynuyorsun, ben de oyun
Sen oyun oynuyorsun ya, ben de oyun oynuyorum.
<laughs> Siz de öyle çocuk gibi oyun mu oynuyordunuz?
oynuyorum. <laughs> Bu çocuk ne oynuyor? Bu çocuk ne?
Sen ne oynuyorsun ki o kadar? Ha?
<laughs> İlk defa sordun anne bana bunu. Farkında mısın bilmiyorum.
Hep arabalar arabalar derdim.
Hmm.
Yani evet evet anne, ben ben bu ben bu oyunu çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Araba oyunu mu?
Yani dedem falan kızıyor ama yani gerçekten çok seviyorum. Bu oyunda o babama çarpan adam var, hep onu geçiyorum. Yani gerçekten her seferinde yeni yeniyorum her seferinde. Yani o, çok seviyorum bu oyunu o yüzden. Hani sorman çok şaşırttı, mutlu etti beni şimdi. Şaşırdım anne.
Aha. Don orada. Kemik gibi. Aranızdan buradan birini eşleyecek var mı?
Babamın gidişine çok öfkeliydim ama şimdi birazcık yumuşadım. Öfkem azaldı.
Tekrar yap bu eşlemeyi, rol değiştir oğlumla. Tekrar yap bu eşlemeyi.
Babamın gidişine çok öfkeliydim ama şimdi biraz yumuşadım. Öfkem azaldı.
Hı. Öyle.
Öyle.
Hı.
Uydu.
Öyle.
Çok güzel, rol değiştir.
Anne ben de okusam babam gibi satış temsilcisi olabilir miyim?
Hı.
He?
Bakarsın artık. Olursun oğlum. Niye olmayasın?
Çok güzel kaptırdı rol, harika gidiyor. <laughs> Ne dersin, olabilir mi?
Olursun ama galiba biraz ders lazım ha? Ha? Oyunun azalması lazım.
Oyunu azaltmam lazım, anladım biraz.
<laughs> Bravo. E, yepyeni bir Gül gördük yani şimdi. Fark ne ilk anneyle bu anne arasında?
<laughs> Çok tatlı geldi değil mi? Gıcık.
Çok tatlı.
<laughs> Değil mi? Böyle çok gıcık gelmişti. Hani şey gibi gelmiş, anne gibi gelmemiş de onların sözcüsü gibi gelmişti. Yani onlar diyorum hani büyüklerin sözcüsü gibi gelmiş. Şimdi anne gibi hissettim.
Harikasınız. Galiba tamam ha. Gül, hepimizi ağlattın yani. Şimdi rol geri bildirimlerine geçelim diyorum. Sence devam edeceğim bir nokta var mı? Başka bir yok.
Yok.
Yok. Tamam. Bu sahnede de oğlanın annesiyle birlikte çözüldüğünü, çoğunlukla çocuklar anneye eşlik ederler, aynalık yaparlar. Hele daha küçük çocuklar mutlaka, ama burada çocuk zaten çok küçükken babayı kaybettiği için o da o yaşta donmuştu ve kendi oyunuyla onun aslında o çocuk ne yaptığını anneye açıklarken zaten anne de anladı. Niye o oyunu oynuyor yani. Onun için çocuklarınızın mesela kaç Kaç aldığını sormak yerine neler öğrendiğini sormak, okuduğu şeyden ne anladığını, oyundan ne aldığını, hangi kahramanla özdeşleştiğini e, öğrenmek, hangi oyuncuyu e, en çok beğeniyorsun diye sormak, onların ruhunu anlamanız için anahtardır.
Hı hı.
Şimdiki çağda duygularını da hissettiklerini de işleyerek, bunu eskiden yapacak bir bilgi yoktu ama şimdi var. Onun için biz burada bu şekilde bunun bir örneğini göstermiş oluyoruz.
Hı hı.
Rolde ne yaşadınız, ne hissettiniz?
Hakikaten Gül'ün e, gözyaşları benim de gözyaşlarımdı. Yani e, en az onun kadar özlemiştim. Ama onun öfkesi bende yoktu. Bir çaresizlik vardı.
Çaresizlik, evet.
Çaresizlik vardı, mecburiyet vardı. Kendi yaşamımdan da e, bundan bir buçuk ay önce annemi kaybettim.
Başın sağ olsun.
E, sağ olun.
Evet.
Ölülerin, e, vefatların geri gelmemesinin acısını, bunu e, kabullenmemenin e, çabasını çok e, yaşadığım bir süreci geçirdim. Belki hala da geçiriyorum. Ve o açıdan e, sanki annemin rolünü de oynamış olmak, yani vefat eden kişinin rolünde olmak e, da benim için bir tamamlanmışlık oldu. O açıdan bana bu fırsatı
Yani onunla yardımında oldu kişisel olarak.
Hı.
tanıdığın için çok teşekkür ederim.
Paylaşım ne kadar, bak seyirci ne kadar güzel söylüyor değil mi Gül?
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Yani seninle beraber ben de iyileştim diyebilirim.
Grup üyesi, o da iyileşiyor yani. Allah, çok güzel. Teşekkürler.
Ben baba olarak hani emekliydim sanıyordum. Yani altmış yaş sonrası işte damadımı kaybetmiş ve bu sefer eve yani tam yaşlılığımı yaşayacakken e, kızım, işte torunum e, sanki bana böyle bir yük gibi gelmiş. E, onların sorumluluğunu hisseden ama e, bu sorumluluğun, yükün ağırlığı altında da böyle ezilmiş hissettim kendimi. Ve yani sanki haberler, televizyon benim için bir kaçış gibiydi.
Evet.
Ee, üzerinde asıl büyük baskı şey, gelenekler. Yani gelenekler, benim yetiştirilişim baba olarak, benim büyüklerden gördüğüm, e, sanki her şey öyle olması gerekirmiş. E, ama bu yeni durumda da nasıl baş edebileceğini bilemez haldeyim. Yani sert baba olmak zorundayım, sert olmak zorundayım. İşte orada bir düzen, disiplin, evet, dağılmayı önlemek, yani sorumluluk duygum da var.
Yani dağılmayı önlemek gibi.
Ee, böyle bir duygu, duygu içerisindeydim.
Aha, bu önemli. Dağılmayı önlüyor yani, değil mi? Evet.
Senin yani sevmiyor değildim yani, şimdi de sevmiyor değildim ama e, çok torunumu da seviyordum. E, ancak bir otorite olmak zorunda gibi hissediyordum. Yani bu evin düzenini, e, dağılmasını dediğiniz gibi engellemek için.
Korumak, düzeni korumak.
E, kendi yaşantımda Böyle bir baba değil, ben yumuşağım. Yani e, ama <laughs> yani bu hani sanki böyle sert baba rolünün bana verdiği bir şey de oldu. Hani fazla yumuşaklık da iyi değil. Yani baba, baba rolünü de oynamak zorunda.
Fazla yumuşaklıktaki zarar ne?
Öyle hissettim. Efendim?
Fazla yumuşaklığın zararı ne oluyor?
Ee, dağılma olabilir. <laughs> Dağılma olabilir.
Tamam. Evet, sen nasılsın?
Ben,
Evet.
ben çok yakın hissettim sana kendimi. Yani e, ben de öğretmenim ve lisedeki gençlerle sürekli birlikteyim ve ne kadar onları anlamıyormuşum. Yani işte araba oyunu, yarış oyunu, vurdulu kırdılı oyunlar, hani aslında hani biz burada şanslıyız, bunları çalışabiliyoruz, e, oynayabiliyoruz. E, ama aslında onlar da kendilerine öyle bir yol buluyorlar galiba. O çaresizliği çözmek için de kendilerini sorumlu da hissediyorlar gibi. Yani o sorumluluğu sen oğluna vermişsin gibi ve ben de öğrencilerime verebilirmişim. Onların o çaresizlikten kendi yöntemleriyle başa çıkmalarına imkan tanıyabilirmişim gibi hissettim.
Ha. İmkan tanıyabilirmişim.
Böyle çok e, kendime güvenim geldi yani öğretmen olarak. Çok teşekkürler.
Evet.
Ee, yani çocuk rolünde hani gerçekten role girmeye, yani girdim, hatta girmeye çalıştım demeyeyim, gerçekten hani e, anneyle olan o iletişim, o bakış falan e, beni çok role soktu. Mesela babayla olan iletişiminde çocuk rolünde çok şaşırdım. Aa, annemin benden başka da sonuçta duygusal anlamda hani bir ilişki kendi <laughs> hani dünyada sadece benim için olduğunu sanırken
Tam işte kalmış şeyde.
<laughs> ondan sonra o, o sonra bir şekilde baba hani o babadan bahsetmesi hani çok çok iyi geldi böyle.
İkili de kalmış, evet.
<laughs> Evet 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 orada hani o büyümüş gibi olmak, hani annemin de büyümüş gibi olması, hemen bir kısa sürede iki yetişkin, iki birbirini anlayan, aynı dünyadan bakan insan gibi hissettim ve o çok aktı ve bana çok iyi geldi.
Büyüteceksin oğlanı böylece, evet. Evet.
Yani böyle hani seninle birlikte ben de ağladım aslında. Yani böyle eşini trafik kazasında kaybetmişsin. Gerçek o. Yani şu an biraz konuşmakta
Yo, konuş konuş, ağlasan da olur, sussan da olur, nasıl istersen, evet. Nasıl şey yaparsa akarsa. Evet, ben de eşini kaybetmiş birinin acısını yaşadım diyorsun. Evet. Bu acıyı insan olarak kendim tatmasam da sende yaşadım diyorsun.
şey yapamam. Yaşadım, yaşadım, yaşadım.
Doğru mu anladım? Evet. Belki elini tutarsın. Evet. Nasıl geldi bu temas?
Ay.
Çok iyi geldi.
Evet. Bir kucak verin birbirinize hadi.
Ebeveynlik, annelik, babalık, bunlar gerçekten çok zorlayan ve insanı en kaygılı duruma sokan rollerden biri. Evet, bugün bu arayışla size gerçek bir vakadan, bir çocuğa söz geçiremeyen bir anneyle çalıştık. Ama çocuğa söz geçirememesinin aslında ta derinlerinde çocukla duygusal bağlantı kuramamakla ilgili ve onu duyamamakla ilgili, üzülmesin diye kapatılan alanla ilgili aslında çözümün bize çocuğa uygun konuşmaktan, onu anlamaktan geçtiğini ama her şeyden önce de kendi ruhsal durumunu, kendi iyilik halini oluşturmadan bunu yapamayacağını, kendi ruhunun acısını işleyip, dönüştürüp ve yeni bir dil, psikolojinin araya katılmasıyla, duyumların, duyguların işlenmesiyle nasıl akıcı çözümler gelebileceğini göstermiş oluyoruz.